Allah'ım bayılıyorum ben bu Roblox'a. Bütün tatili boyunca bilgisayarın başından kalkmayacağım.
Aa, ablacığım. Hadi kalk biraz da ben oynayayım ya. Tatil boyunca oturuyorum hep boş boş. Çok sıkıldım.
Hayır Kübra, niye kalkıyormuşum? Hem babam bu bilgisayarı ben takdir aldığım için geçen sene aldı. Sen de git çalış kendine bilgisayar al. Bana ne, kalkmıyorum işte. Bilgisayar benim.
Sen şimdi görürsün Yelloz. Gidip bir işte çalışacağım. Senin bilgisayarından en güzelini alacağım. Hah, zaten seninki de bozuktu, iyi çalışmıyordu bir kere, tamam mı? <laughs> Görüşeceğiz bakalım seninle. Ay şimdiden yoruldum. Ay ben işi nereden bulacağım ya? Ah yaşasın. Bu markette çalışıp para biriktirebilirim. Bakkal amca. Merhaba bakkal amca. Ben burada çalışabilir miyim? Ha? Kendime yeni bilgisayar alacağım da çalışayım mı? Ha? Çalışayım mı?
Ah, siz şu forma numaranızı bırakın, biz sizi ararız.